Garbarius'un ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bence bugün Minecraft oynayacağız. İlk defa yapacağız böyle bir şeyi. Şimdi merak ediyorsunuz şu an neredeyim? Böyle kapalı bir oda var. Burada bir sandık varmış. Bunu görmemiştim. Ha diamond var aldım. Şimdi kapıdan çıkmadan olayı açıklayacağım size. Harry Potter izleyenler bilir ya da okuyanlar. E, olayın geçtiği bir okul var. Büyücülük okulu. Hogwarts cadılık ve büyücülük okulu hatta. Bir tane adamın teki, manyak bir herif hatta. Bütün okulu modellemiş Minecraft'ta Ben de bugün araştırırken buldum bu custom map'i. Hatta okulla kalmamış herif gidip bütün şeyi yani ne bileyim şehirleri, Hogsmeade olsun, Diagon's Alley olsun hepsini modellemiş. Ben de bir Harry Potter delisi olarak indirdim. Bir 5 dakika falan oynadım. Şimdi baştan sizle beraber oynayacağım. Bakalım burası neresi olabilir sizce? <laughs> 93 çeyrek peronuna hoş geldiniz. Gelecek durak Hogsmeade istasyonu diyor. Hogwarts'a hoş geldiniz. Haritada saklı 200 adet elmas bulunuyor. İşte bunları bulmaya çalışacağız. Peaceful'da oynayın. Peaceful'da oynayın. Neden? Ee... Sonuçta amacımız 200 adet elması bulmak, savaşmak değil ne bileyim, Creeper falan gelecek, okulda patlayacak, rezillik çıkmasın. Hayat zaten zor yani zorlaştırmaya gerek yok. Bakayım hatta peaceful'da mı? Evet peaceful'da. Ee, hiçbir blok kırmaya gerek yok. Ee, önerilen texture peki kullanın. Ee, Map'i araştırın Google'da arkadaşlar. Hatta ben açıklamaya link koyacağım onun içinden bir de texture pack çıkıyor. Çok güzel olaylar olmuş. Onları da birazdan göstereceğim size. Şu da işte youtube.com slash actionmedia yapan adamın şeyi, bütün yapım günlüklerini falan burada bulabilirsiniz. Tavsiye ederim. Güzel. Harita hala geliştiriliyor çünkü. Bakalım. Sandıkta. Şimdi texture pack'in güzel olayı bu arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bow yazıyor zaten. Ancak Harry Potter evreni uyarlamış adam bu. İşte bow'lar bizim asa'mız, şu arrow'lar büyü. Evet saçma olmuş biraz. 2-3 tane de map alayım şuradan. burada durmasın rahatsız oldum ya. Vallahi. <laughs> Pardon. Şimdi. Evet bir tane daha elmas geldi sanırım. Güzel. Şu an ne geliyor bize? Minecart geliyor. Hepsini alalım. Ne kadar varsa. Sonuçta hiçbir elması kaçırmak istemem gerçekten. Bitti. Minecart. Şuraya koyalım. Binelim. İşte Hogwarts Express'inde adam bu şekilde yapmış. Bence güzel düşünmüş. Ne bileyim ya. İşte etraf falan. Güzel modellemiş. Çok büyük bir harita aslında. Eğer seri tutarsa devam edeceğim 200 elması bulana kadar. Umarım beğenirsiniz yani ne diyeyim. Aa, şimdi Hogwarts'a doğru gidiyoruz. Ama hani bunu yapan adam gerçekten işsiz bir adam ya. Yani ne bileyim çok uğraşmış. O oradaki şeyi ok. Aa, istasyondaki YouTube linkine girerseniz youtube.com slash actionmedia'ydı sanırım. Adamın nasıl yaptığını, ne kadar uğraştığını falan hep görebilirsiniz. Neredeyse bir yıldır, birkaç yıldır bunun üstünde uğraşmış herif. Hala da uğraşıyor ya. Evet, yani ben yapsam yani bu kadar güzel de olmazdı zaten. Çok da iyi bir Minecraft oyuncusu değilim aslında ama yani bir şeyler inşa etmeyi ben de seviyorum. Ya, Eiffel Kulesi falan yapmaya çalışmıştım. böyle şeyleri gördükçe insanın şeyi kırılıyor ya. Abi çok kötü ya. Yapamayız yani. Ben yapamam en azından böyle bir şey. Tabi şu an hiçbir şey yok aslında. Birazdan göreceksiniz. Evet geldik. Burada durması gerekiyor. Ani durdu. Ee, bir sonraki durak Diagon Alley orada işimiz yok daha sonra gideceğiz tabii ki Minekartslar var burada hiçbir Diamondı kaçırmak istemiyorum bir Diamond da burada Diamondları şurada biriktireceğim hmm. bir dakika ne yazıyor evet birinci sınıfların girişi şurada da diğer sınıfların girişi var ama biz ilk defa girdiğimiz için buradan girmemiz daha Mantıklı olur diye düşünüyorum Kaç diamond 4 adet diamondımız var Evet orada da bir tane sandık var ha, 5 diamondımız var Süper 195 tane kaldı geriye Bir şey kalmamış yani öyle söyleyeyim hmm. Ben tavsiye ederim 5-10 dakika oynadım demiştim çok da hoşuma gitti yani öldürecek zamanı olan arkadaşlar indirip oynasın. Harry Potter seven insanlar da ne bileyim, o evrende yaşıyorsunuz bir nevi. İndirip oynasın. Güzel, eğlenceli. Merak ettiğim bir şey var aslında harita hakkında. Oynarken onlara da bakarız şimdi. Diamondlar genelde chestler içinde saklı. Şuralarda chest var mı diye bakayım biraz. Geri dönmeyiz büyük ihtimalle Buraya da koymaz abi ya O kadar inf insafsız İnfahsız ne ya O kadar insafsız olduğunu düşünmüyorum herifin Evet Sırıtmış orada o diamond Bir tane bot alalım Bu da filmden hatırlayacağınız üzere Tabi şu olay biraz kötü olmuş ki adamın yapabileceği bir şey yok. Bütün haritada teksiniz. Yani milli eğitim kapatmış Hogwarts. Hmm, Bot House. <laughs> Pardon. Şöyle gel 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 topla. Heh. Abi son hız girilir mi oraya Allah aşkına? Şu stickleri at. Şu wooden plankleri de at. Tamam. Merdiven var. Çıkarız şimdi. Diamond koymamış herifler. Orada sandığın ne işi var o zaman diye sorarlar adamı. Bir diamond da burada var. 7 adet diamondımız var. Süper ya. böyle gizli geçitler var. Bence Harry Potter'ın kendi oyunundan daha eğlenceli olmuş diyebilirim. Yani tabi o savaş şeyleri falan burada yok ama en azından Hogwarts'ı daha iyi yapmışlar burada. Bu yol çok uzun bu arada. Sonu bile görünmüyor zaten. Oo gidiyoruz. Şimdi biz Harry Potter mıyız onu da bilmiyorum ya. Hogwarts'taki Türk öğrenci falan. Aslında multiplayer'dan çok eğlenceli olabilir öyle RPG tarzı. İşte Hagrid'in evinin arkasına sigara falan içmeye çıkabiliriz mesela. Ne bileyim. <laughs> biz tablonun içinden şey yaptık değil mi? Evet. çok büyük. Ben kaybolacağım büyük ihtimalle. Burada bir chest daha var. 10 10 tane diamondımız var. Güzel. Şöyle gidelim. Mızmız mız Martıl'ın odası. Buraya girmemiştim. Buraya gireceğim. Bakalım. Chest arıyorum ama ha, burada bir tane var. Mantıklı. Burası neresi ya? Çeşmeyi biraz aşağıda mı yaptım? Bir dakika lan. Hadi canım. Abi. <laughs> o kadar da düşünmemiştir değil mi lan herif? Herif sırlar odasını mı koydu? atlıyorum şimdi. Allah ne verdiyse. Ah. Evet umarım. Ama olmadı ki ya. ikinci filmden başladık. Aa, burada bir chest var. İkinci filmden başladık. Felsefe taşı falan. Onunla alakalı bir şeyler yok mu? Chest arıyorum. Büyük ihtimalle şu an sırlı ordusuna doğru gidiyoruz. Hmm yeşil yeşil İki yol var burada İkisi daha Of korktum lan <laughs> Büyü atma olayı da Güzel yap yapılmış yani Şöyle Yalnız baya Herif aynı <laughs> Creeper suratı Herif aynısını yapmış ya Şu yukarı mı çıkmamız gerekecek? Neyse dur başka bir şeyler vardır burada. Evet, bunun mantığı ne abi böyle merdiven yapmışsın? Burada beklesin mi herif, o mudur ha, O bizim attığımız şey. Bunların içine girilmiyor zaten, değil mi? Blok kırmak da yasak, o yüzden ne bileyim gizli bir yol falan. Buradan nasıl çıkacağız onu da bilmiyorum. Oradan atladık salak gibi aşağı mı? Bunlar lav mı? Hayır. Suyun içinde ne işi var zaten? Abi güzel olmuş ama ya sırlar odasını falan yapmış herif Bayağı iyi. Herhalde şunlarda bir şey yok ya. Koşlan biraz. Şimdi burası niye kapalı? Aa burada da chest var onu gördüm. Diamond 13 tane diamond'ımız var. Süper. Burada bir kol var. Burası buradan bir şey açtı. Bakalım. Ha. Buraya sonra gideceğim ben. Şunun tepesine çıkılıyor. Önce onu deneyeceğim. Oo. Uh. Yani çıkılıyor büyük ihtimalle. De yani bu kadar zorlamanın. Hadi buradan buna çıkacağım. Oradan. Of. pardon. Aa. Ha lan. Neyse. Ha. Ha. Ha siktir ya. Abi bununla mı uğraşacağım ben iki saat? Cık. Son kez deniyorum. Daha sonra geliriz. Burası duruyor zaten burada. Ananı satayım senin. <laughs> Neyse. Buradan gidiyorum. Hatta burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sonra şuraya çıkmayı deneyeceğim. Çıkarsam oradan kaldığım yerden devam edeceğim. Ee, i̇zlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlarınızı önermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.